ABRP uygulamasında şarjınızın vardığınızda yüzde kaç kaldığını öğrenmek istiyorsanız ister benim gibi BYD aracınıza uygulamayı direkt yükleyebilir ve buradan şu an ekranda gözüken OBD'yi aracınıza taktığınızda Bluetooth destekli olması burada önemli. ABRP uygulamasıyla bağladığınızda mevcut şarj durumunuzu, tüketim verilerinizi, aynı zamanda eğer ABRP'de premium bağlantı alırsanız o zaman da mevcut trafik, hava durumu gibi değerleri de göz önünde bulundurarak size gerçekçi bir tahminde bulunacaktır. Şimdi size bu bağlantıyı nasıl yaptığımızı gösterelim. Normal üyelik adımlarını geçtikten sonra şuradaki ayarlar düğmesine basıyoruz. Burada bir bağlantı seçeneği görüyorsunuz. Burada ben OBD bağlantısını seçiyorum. Uyarıyı onayladıktan sonra OBD BLE, bu benim cihazım. Sonraki diyorum. Gördüğünüz gibi 3 tane tik ekranda çıkacak. Şu anda şarj durumum %98, gerilim 416 volt, amperi ve batarya sıcaklığını görebiliyoruz. Kaydet dediğimde bununla beraber bir ayar daha yapmanızı tavsiye ediyorum. O da az önce bahsettiğim canlı şarj durumu, kalibre edilmiş referans tüketimi, hava ve trafik durumu. Bunu kullan dediğinizde o zaman size gerçekten bulunduğunuz yerden gitmek istediğiniz yere vardığınızda şarjınızın yüzde kaç olduğunu tahminliyor olacak. Şurada yeniden başlata basalım. Biz şu anda Anpagros'a gidiyoruz. Şarjım %98. Yana bastığınızda hesapladı ve sürüşle beraber şu an burada gördüğünüz gibi %98 şarjım, %96 ile varacakmışım. Beğendiyseniz beğenmeyi ve bir elektrikli araç sahibi arkadaşınıza göndermeyi unutmayın.